Evet arkadaşlar, uygun bir şekilde DL, BGL almak isterseniz hesap.com.tr'ye gelebilirsiniz. Burada bütün satıcıların ucuzdan DL ve BGL sattığını görebilirsiniz. Buradan uygun bir şekilde ve güvenilir şekilde buradan DL alabilirsiniz. Ve ayrıca de siz de kayıt olarak burada DL BGL'nizi satabilirsiniz. Bunların dışında arkadaşlar bir sürü oyunun app'in kodları burada mevcuttur. Buradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Uygun fiyatlı olarak alışveriş yapabilirsiniz. Açıklamalara ve yorumlara sabitlediğim linkten de buraya kayıt olarak alışverişinizi ve satışlarınızı yapabilirsiniz. İşte bu, işte bu. Ah be, işte bu. 3 BGL kazandık arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber gamblit sitesinde oynayacağım arkadaşlar. Bakiye görüyorsunuz 5 BGL var. Şimdi biz bunu 10 BGL, 15 BGL yapmaya çalışacağız. Ayrıca de bu videoda promo kod var arkadaşlar. Linkten giren herkese 50 VL. Ayrıca de videonun ortasına küçük bir promo kod koydum arkadaşlar. Onu bulan bir DL'yi kapıyor. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi arkadaşlar Keno. Keno'yu biraz deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, 6 tane sayı seçtim. Şimdi 6 tutarsa arkadaşlar 40x alıyoruz. 40x de güzel bir miktar. Onar onar başlayacağız arkadaşlar. 1x'imizi aldık. Yani verdiğimiz miktarı geri aldık. Ve 10 TL'yi şu an kaybettik. Biraz daha seçelim. Şu anlık biraz kötü oldu. Bir tane sayı çıkartacağım. 6'yı çıkartacağım. Bu sayılar geliyor. Şimdi 5 tanesini doğru tutturursak 36 çarpı alıyoruz. Yani 10 DL 3 BGL civarı bir şey alacağız. Ama eğer tutarsa arkadaşlar. Arkadaşlar çok kaybettik. Buradan bir çıkalım. Evet arkadaşlar, RM'ye girdik. RM'nin mantığını zaten herkes biliyor. Burada 15 TL'mi basacağım. 3 attık arkadaşlar. 3'ün altında vurursa kazanıyoruz. 9. Keşke 30 TL rastlasaydım ya. Keşke. Adam 0 attı ya. Ya şansına ya. Geri 30'a çıkarttık bahisimizi. 0. İşte bu. 90 TL geliyor baba. Evet arkadaşlar, zararımızı çıkartıyoruz. Keno'dan iyi bir zarar ettik. Buradan çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, kasalara geldik şimdi. Biraz bakalım neler açabiliriz diye. Arkadaşlar bunu çok beğendim. Bunu açabiliriz. Şu an bir tane açalım. Merak ettim. Evet arkadaşlar, küçük bir kar bırakıyor ama şanslıysanız güzel bir kar da bırakabilir. Allah üstteydi ya. Geldi zannettim. Allah üstteydi be. Çok az kalmıştı. Çok mutlu oluyordum dayı ya. Sağlam bir kasa buldum arkadaşlar. Kesinlikle bu. Şimdi ne yapıyoruz? İkili açıyoruz ilk başta. 9 elimizi çöp ediyoruz. Bir dörtlü açalım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olacak. Bir Rayman verirse güzel bir profit edeceğiz. Çok güzel profit edeceğiz. Gene aç. Gene aç. Ya bir dakika, Rayman üstteydi. Görmedim. Bir anlık geldi.
Bari üsttekini ver be. 50 DL'lik olanı ver be. Bir de hızlı açmayı deneyeceğim arkadaşlar. İşte bu. <laughs> Bir DL geldi, bir BGL geldi bile arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha devam edeceğim. Biraz daha devam. Ama hızlı değil ya. Yavaş. Yavaş daha iyi sarıyor. Para eriyor şu an. Para bitiyor. İşte tamam bak güzel. Biraz daha iyi oldu. Ama Rayman çıkması lazım bize şu an. Rayman bekliyoruz. Rayman. Rayman. Zarar ediyoruz. Bir dakika. İki tane daha açacağım arkadaşlar. Sonra açmayacağım. Yok arkadaşlar. Bu kasayı sakın açmayın. Bakalım arkadaşlar başka nasıl bir kasalar varmış. Arkadaşlar bu kasa da güzelmiş. Mantıklı kasa. Bir deneyelim. İkili ilk önce deneyelim arkadaşlar. Hızlı olsun. Çok az bir zarar yazdı. Çok az. Arkadaşlar şimdi 4'lüye geçelim. %10 ihtimalle kesinlikle profit ettiren bir şey. %10 ihtimal. O ihtimal bende var mı? Şu an onu düşünüyorum. Ve bir tane açıyorum arkadaşlar. 80 TL gitti ama. Arkadaşlar yok, önermiyorum. Bu kasa çöp. Bu kasa çok kötü arkadaşlar. Mine'da bir bomba seçeceğim arkadaşlar. Ve buna 10 TL basacağım. Bahisimizi yapalım. Böyle seçelim arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar 3 TL yaptık, 3.5. Buraya da arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Bir gene bir seçiliş. Patlamadık, güzel. Çok güzel. Arkadaşlar daha güzel. Şimdi online nerede biliyor musunuz? Tam burada. Buraya da basıyoruz. Tam burada arkadaşlar mine. Mine tam burada arkadaşlar. Ben eminim. Eminim işte bu. Fırlayacağız. Fırlayacağız. Şimdi arkadaşlar bu mu? Bu mu? İşte bu. İşte bu. 24x aldık arkadaşlar. İlk defa denedik. 24x aldık ve bakiyemiz 537 oldu. İnanamıyorum. Helal olsun lan. Helal olsun. Çok iyi arkadaşlar. Şansımız yeniden geldi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tekte tek yaptım yani. Fullledim.
Ah be, işte bu. İşte bak 10x'imizi aldık. 3 tane sayı tutturduk. Budur arkadaşlar. Böyle katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok sevindim şu an. Arkadaşlar buradan da çıkalım bir bakalım. Neler var neler yok. Arkadaşlar Coin Flip de oynayalım. Coin Flip nasılmış ona bakalım. 10 VL falan oynuyor. Bizim bahsimiz ne olsun biliyor musunuz? 5 TL. Bunu seçelim. Oyunu oluştur. EP'leri gelmesi arkadaşlar botla oynarız. Kaybettik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 10'a çıkartacağız. Tekrar. Gene botla oluştur arkadaşlar. Ama böyle iş mi olur ya? Gene 2x 20 TL oynayacağım. 20 TL. Bu sefer kazanacağım. Kazanmazsam bir hile var. Sonra gene mi kaybettim? 40 TL. Gene mi kaybettim? 80 TL attıracağız arkadaşlar. Ama böyle iş mi olur dayı ya? 2x gene 2x. Ben bunu alacağım dayı. Ben bunu alacağım. İşte bu sonunda kazandık. Rulet buldum. Şimdi rulete sayı basacağız. Şimdi uğurlu sayım arkadaşlar. Şimdi 1 TL'yi buraya basacağız arkadaşlar. 1 TL'yi bastık. Sonra 10 TL alacağız. Kırmızıya basacağız. Sonra çift diyelim ve aralık seçelim. Böyle bir sayı tahmini oluşturdum. Sonra bahsimizi döndürelim. Güzel arkadaşlar. Çiftlerden kazandık bile. Yani kârdayız. Arkadaşlar direkt ne yapacağım biliyor musunuz? 10 TL kırmızı tekrardan bahis yap. Sonra gene kaybedersek 20, 30, 40 diye ilerleyeceğiz. Kaybettik. 20'yi arttırdık arkadaşlar. 7'ye güzel kazandık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu olsun. Biraz çok uzun oldu ama güzel zevkli oldu arkadaşlar. Siteye girmek için açıklamada linkimiz var arkadaşlar. Ve benim linkimden gelen herkese 50 VL veriyorum arkadaşlar. 50 VL'yi rahatlıkla oynayıp ve güzel bir miktara 50 VL'yi rahatlıkla oynayıp arkadaşlar güzel miktara çevirip Word'ünüzü çekebilirsiniz. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın.